Duvara tam dayalı takım klozet montajı. Klozet gider merkezi ile X zemin mesafesi ölçülür. Kada zemindeki gidere sabitlenir. Kada merkezinden yere olan ölçü X ölçüsüyle aynı olmalıdır. Sabitleme aparatı delik yerleri duvara işaretlenir. İşaretlenen yerler sekiz milimetre matkap ucuyla delinir. Rezervuarla klozet bağlantısı için tespit vidası, pul ve konik conta bir araya getirilir. Tespit vidası rezervuar deliğinden geçirilir, pul ve somunla sıkılır. Doldurma grubu montajı sıkma somunu sıkılarak yapılır. Boşaltma montajı sıkma somunu sıkılarak yapılır. Ayar mili ile şamandıra yüksekliği ve rezervuar su seviyesi ayarlanır. Rezervuar borusu giriş bağlantısı yapılır. Klozet ve rezervuar arasına kauçuk conta yerleştirilmelidir. Rezervuar ve klozet bağlantısı kelebek somunu sağlı sollu sıkılarak tamamlanır. Basma butonu rezervuar kapağına bağlanır. Basma butonu kumanda telindeki yuvasına kenetlenir. Rezervuar kapağı kapatılır. Kadanın duvara sabitlemesi yapılır. Kada gider hizasında olacak şekilde ürün montaj konumuna doğru itilerek klozet giderinin kada içine girmesi sağlanır. Rezervuar ve taharet musluğu için ara musluk bağlantıları yapılır.